Kahraman Oyuncu'dan herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, Sleeping Dogs'a da yine devam ediyoruz. Ee, bu sefer beşinci bölümündeyiz galiba. Evet, öyle olması lazım. dördüncü bölümünü az önce çektim. Şimdi arkasından bunu çekiyorum. Şimdi buradan böyle gidelim. Sanki dördüncü bölümde sesim az gelmiş gibi ama biraz bağırmaya çalışacağım. İnşallah bu sefer de çok olmaz. <clears throat> O neydi lan? Ne yaptım oğlum? Aşağıdaki radara bakıyordum da. Şimdi ee, şu mavinin yanından geçtik de nerede o mavi, nerede kaldı? Oo, yol çalışması en sevdiğim şeyden. Ya fazla free roam'la vakit geçirmeyeceğim çünkü videolar uzuyor ya. Şimdilik ben sağa döneceğiz. Buradan tamam dön. Döndük. Şuraya park et diyecektim. İçine ettik arabaların. Çık ya. Şu arabanın radyosunu kapatsam mı ki? Tamam, görev. Görev. Görev aşkına arabalardan atlarım. Tamam gel. Niye yapacağım? Niye mi geldik buraya ya? Ananın yeri.
My man Wei, you done good. You restored order to the night market.
Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off.
You got the right attitude. It's gonna pay off for you. You'll see. You know anything about the minibus racket?
Ne diyor lan? Tembel bilmem ne dedi.
Well, same as everyone. If you want to drive a good route, you pay the toll.
Tembel mi dedi bana? Ne dedi, bir şeyler dedi. Okuyamadım.
That's right.
Sonradan fark ettim.
You know the pickup on Marlboro Drive?
<clears throat> Biraz bağırayım ya.
The most profitable route in the whole fucking city.
Sesim az geliyordur kesin şimdi.
From now on, it's yours.
Thanks. I appreciate it, Winston.
Dog Eyes will. Right now it's his route, but you know how to deal with it.
Ya köpek gözü derken neye kastediyorlar ben onu anlamadım ya. Buna kendi aralarında konuşma mı böyle?
It'll be my fucking pleasure.
Lakap mı ne, öyle bir şey mi neyse artık.
I gotta take this.
Köpek gözü ne yani?
Take a few of the guys with you to back you up.
Kafayı yiyeceğim ya.
Let's go.
Köpek gözü deyip deyip duruyorlar.
What's going on?
We're going on offense.
Ne lan?
Taking over Marlboro Drive. One man per stop.
Otobüs.
Anybody gives you shit,
Dondurma kamyonu zannettim. Lan!
Fuck them What the fuck are you doing?
smack them around, no killing.
Adam kendisi geldi valla, ben bir şey yapmadım.
Afraid of little blood? Dog Eyes' son On Yee. We're taking the route, not declaring war.
Hiçbir yere çarpmadan gideyim diyecektim. Daha diyemeden adam geldi bana. Ben de kaşındım. Yemek yapabilecek bir şey yok.
Otobüs. Avcılar, avcılar. Gel.
I'll take this one. Good job.
Ne yapacağız şimdi? Dolmuşçuluk mu yapıyoruz lan? <laughs> Bildiğin otobüsçülük yapıyoruz ha.
Shouldn't we be fighting eighteen K?
İyi.
This is payback. Plain and simple. What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
Abicim bu yoksa el freni değil mi lan? Space'e bas diyor da.
Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers directly.
Drift için diyor. Bu el freni değilse sabahtan beri ben o yüzden el frenine küfür ediyordum.
Nobody. Nobody.
Vallahi rezil oldum galiba. İnecek var. Sonra hepimiz mi iniyoruz? <clears throat> Evet, hepimiz iniyoruz. Gel şimdi oç.
This is our stop now.
Direkt buraya. Sen gel, sen, sen. Sen gel. Sen de şuraya. Çok kolaydı be. Tamam. Niye hala müzik çalıyor lan? Gel gel gel. Gel tut tut tut. Şurada kepenk varmış. Öldü mü lan? Ölmüş, gel. Gel gel gel. Sen gel. Ya bir gel, şu kepenki üstünüze indireceğim. Canım çekti, gel. Hop. Lan kepenki indiremedim. Ha, tut tut. Tut. Hop. En sevdiğim olay bu. Bitti mi? Bana da bıraksaydınız az. <clears throat> Tamam şimdi.
All right, you're good with your fist. I'll give you that.
Thanks.
Yeah, we have another guy with us a while back.
Lafım olur be.
Good with his fist too.
Bizim işimiz oğlum bunlar.
Came out of nowhere. Good story.
Dövüşme olayları çok güzel. Silah olaylarına geçilmesin ya.
Remind me of him.
Dövüş lan.
Turned out he was a cop.
Dövüşmek daha iyi. Hoşuma gidiyor benim.
See? So now we know how to spot.
Silah olunca ne olacak? Tüfek icat edilmiş, mertlik bozulmuş işte.
Know that?
You know what they do to traitors, right?
Ne gerek vardı tüfeğe?
When Tong is done with them,
Millet böyle delikanlı delikanlı yumruklarıyla gömçürselermiş adamlara.
six feet under. Nobody coming for you.
Fuck you.
Kendi güçleriyle.
I still think about that poor fucker sometimes.
Silah sadece kolaylık yani, başka bir şey değil. Bir de çok adam öldürüyor. Bir de insanı yormuyor. Bir de neyse ya işte silah icat edilmiş. Mertlik bozulmuş, öyle bir şey işte.
What are you trying to do?
Nasıl geldim ama daha başlamadan bir adam orada öldürdüm.
No, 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 you stay here. I'll deal with it.
Bunlar sivilmiş gerçi.
Real man does it.
Son of a bitch.
O dolmuşçu kim lan?
You better get them!
Lan bizim müşterileri çalacak lan. Koş lan, koş lan. Koş koş, bizim müşterileri çalacak şerefsiz. Yo, yeşil gösteriyor. Dost mu ki o?
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
Lan.
Belongs to Winston now.
Ne oldu?
Pull over and I'll tell you about it.
Kornaya basınca şey veriyor. Arabasını neyse artık. Lan nasıl sürüyorum be?
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
Ne yapıyoruz abicim, hiçbir şey anlamadım ya. Ne yapıyorsun mal? Buna yakın korna mı çalacağız acaba? Evet, yakınındayken korna çalınca şey oluyor.
You gonna do comedy from your hospital bed, pal?
İyi mi oluyor kötü mü oluyor anlayamadım ama. Fulledik. E.
Get out of here. I'm taking your passengers.
Ne oldu? Ondan indiler.
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
E. Müşterilerini mi çaldık?
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we'll be on our way.
Ne oldu? Ne haber lan İvena? Alım müşterilerini çaldık galiba. Hiçbir şey anlamadım ama indiler. Bize mi geldiler? Aa, bize geldiler valla. Bu ne lan, arkamızdan gelenler ne? Oğlum bak. Git. Nereden kaçmamız lazım? En baş.
Hang on.
Başıma yakalarsınız. Gel. Gel.
Mistaken identity, people. Don't panic.
Oğlum bak git bak bak. Siz kimsiniz lan? Ha, mallar kaldılar orada. Adamların bölgesine tekrar girdim. Nereden görüyorsunuz oğlum, ben hangi sokaktayım? Nereden biliyorsunuz lan? Allah Allah. Geliyor şerefsiz. Kaçma görevleri de. Araba kullanması zaten iyi değil. Bak. Kendine kaşınıyor bak, çarpacağım. Patlayacak bak arabam, patlayacak ha. İkinizin de patlayacak arabası bak ha. Gel gel gel, vur arkadan vur. Ne oluyor, arabadan inmiyorsunuz mallar? Ne kovalıyorsunuz lan oluyor? Köpeklerin araba kovaladığı gibi. Onlar da kovalıyorlar kovalıyorlar, araba duruyor, onlar da duruyor. Miyav! Benim arabadan. Ama niye bana eksi puan veriyorsun şimdi? Buna ben dikkat edemem. Araba kullanması zaten. Gel. Gel gel gel. Geleydin iyidir.
Bu mavi yer ne? Bir patlamanın amına ha. Of be. Ya oh. Sen de patlasana. Gel hadi gel. Gel. Üf, uğraştırıyorsunuz adamı ya. Patla artık lan şerefsiz. Gel. Gel gel. Geç önüme geç. Tamam. Lan ben yanımda niye patlıyorsun gerizekalı? Şimdi ne yapıyoruz? Buradan dönecekmişiz. Valla adamlar hiç takmıyorlar şu an. Ne oldu ne etti? Yanımızda araba bile patladı. Ateş at, ettiler mi ateş? O kadar kaza yaptık. Adamların umurunda değil. Vay be. Bunu da öğrenmiş oldum. Çinliler çok umursamaz. Bunlar Türk katleden ibneler değil mi lan? Oy. Kavga var mı? Kavga var dediler, geldik. Yok mu? Müşteri var dediler, geldik o zaman hadi. Dolmuşçuluk yapıyoruz bildiğin ya. Bitti mi lan görev? Dolmuşçuluk mu bitti görev? Tamam. Tamam enter. Niye eksi beş verip duruyor lan? Hmm. Ara diyor. Niye arayacağım? Bir görev daha mı yapsak?
You're about to hear the awesome Psychedelic from L F O, followed by Dirtbox, the dark dubstep track from
Kaç dakika oldu ki? Birkaç dakika olmuş olabilir, bakayım ondan sonra döneyim. Lan daha on bir on bir dakika olmuş. Tamam devam edelim o zaman. Şu mavi yere gidelim. Nerede o mavi yer? Şu arka sokaktan gidiyoruz varmış. Araba el frenine basılı daha güzel gidiyor. İnsan katlettik. Lan nereden giriş? Mavi yüzünden görünmüyor bak. Buradan mı lan giriş? Buraya arabayla giremem. Lan polis! Lan dur polis. Polis amca benim suçum yok. Bak.
Siz beni kovaladıkça ben daha çok insan katlediyorum. Yani hiç böyle yaptığınız doğru bir şey değil. Videonun süresi uzuyor yani. Sağlığa da zararlı. Neyse ben kurtulunca videoya başlatayım o zaman. Tamam kaçtım. Çok da uzun sürmedi. Keşke kapatmasaymışım. Neyse. Tamam. Bak, mavi yerin yanındaydık. Şimdi ta nereye geldik? Zarar, full zarar ya. Mal orada duruyor bak. Şimdi şuradan gidelim. Bu ne? Yemekçi. O ne? O da yemekçi. Ne satıyorlar? Ya hot dog satıyorlar ya da noodle satıyorlar artık. Ne sattıklarını ben de bilmiyorum. Şu arabadan inelim artık ya. Tamam. Çok insanice bir iniş oldu. Git şuradan bir çık ya. Karada cırılıyor, çekemem. Sen ne yapıyorsun lan burada? Tipine sevdiğim. Ne yapıyorsun lan burada? Sen kovaladığım adam değil misin lan?
How's your connect? You getting everything you need?
No, man.
Geçen ağzını yüzünü kırdığım adam değil mi bu üçüncü bölümde?
I haven't been back to Popstar since I left Dog Eyes. I'm not sure how he's gonna take it.
Want me to talk to him?
Yeah, I'm just about out. Grab my next shipment.
Arkadaş mı olduk lan şimdi? Ben bunun ağzını bunu kırarım ha.
Make sure everything is cool.
Ben bunu hiç sevmiyorum ha. Tipe bak. Kelaynak. Allah'ım yarabbim ya. Bir oraya git bir buraya git. İlk başta söylesen giderdim ben oraya. Lan senin neyine kayman kullanmak la? Senin neyine kayman kullanmak? Öldürüyordu lan ibne. Ana karıya bak. Sizin karılar yüzünden hep böyle bir de eksi beş veriyor. Bir de puan eksi beş veriyor ya. Niye eksi beş puan veriyor? Sanki halkı çok düşündüğümüz var. Allah Allah ya. Oğlum bildiğin azılı suçluyuz. Bizim halkla ilişkilerle ne alakamız var? Gerçi halkla ilişkiler ne alakası? Oğlum o ne lan? O bina ne lan öyle? O bina gıcık kaptım tüm kişilere girsin. Tamam. Şimdi. Buraya mı geliyoruz?
Hey, is Popstar around?
Popstar sen misin lan?
What could a nice-looking boy like you want with my boy?
You Popstar?
Who's asking?
Neyin popstarısın lan?
Look, I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory. I want to make sure he's supplied.
Popstar deyince şarkının popstarıdır herhalde.
Sure, I'll fix him up.
<laughs> Başka bir şey
But I gotta get
But what?
star olmasın da.
paid in advance. I'll make it easy for you. Couple of deadbeat junkies owe me money. Guys used to deal for me before they became their own best customer. Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
Bir de her şeyi doğru düzgün anlatsam çok iyi olacak. Üstümüz hep kan revan ya. Şimdi. Nereye? Şuraya. Oradan nereye? Artık bilmiyorum.
Bütün dünyayı bunlar tüketiyor ya. Bütün dünya şu binalara bak.
Who the hell are you?
Kavga mı yapıyorsun? İyi gel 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 gel. Gel. Bu kadar mıydı? Sen mi vardın sadece? Bitti mi? Bir tane daha var. Gel. Bu değil lan, dur bırak. Bırak bırak. Bırak lan. Ha bıraksaydın ya orayı niye çarp? Bu muymuş lan düşman? Bileydim. Sivil zannettim adamı. Yanında merdiven var. Yaptığın işe bak.
Who the fuck is this?
He's okay.
Ne diyorsun lan? Seninle kavga ederim bak ben ha. Ederim kavga. Sen bana kafa mı tutuyorsun lan?
Guess I don't need to take on anyone these days.
Seninle kavga ederim oğlum bak. Edeyim mi lan? Edek mi?
Who's that?
Feng Shen, best shit in Hong Kong. You got my money?
Ver dört yüz mü? Ver.
Got your money.
Here's your package.
Oh adamsın.
I don't mean to stick with girls over fourteen this time.
O iki kişiyi mi dövemedim lan? İki dakikada hallettim oğlum. İki dakika olursun.
It's the cops. Stay cool.
Lan yine mi polis? Nereye gidiyor bunlar? Lan beni mi yakalamaya gelmişler? Böyle bir şey. <laughs> Haha polis tutukladım lan. La armut la.
You're under arrest. Put your hands where we can see them.
Çıkın lan çıkın. Kimseye vuramayacağım. Neyse zaman kaybediyorum. Yayan gideceğim. Ara sokaklara girerim belki kaybolurum. Diyeceğim de zor gibi. Çıkın teyzeler. Bak. Buradan girsem. Gördüler mi? Gördüler. Arabayla mı geliyor lan onlar? Yok. Ben bunları öldürsem sorun olur mu ki? Gel.
再作無謂嘅掙扎啦！喂，再走揼你啊！
Lan! Abo! Ana yakalandık lan. O zaman kaçacağız.
It's the cops. Stay cool.
Tamam cool olacağım da. Biz de mal gibi önlerine gidiyoruz. Bu taraftan kaçsak ya. Şu motosikleti ver bacım. Hadi. Hadi in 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 in. Çabuk in çabuk in çabuk in. Bu arada kaskımızı da unutmadık. Aferin bize. Şimdi bunlar yayan bizi yakalayamazlar. Biz kaçalım. Gitti. Tamam. Bu muydu bu? Arayayım. Tank. Şu kadın. Lan dur yanlışlıkla. Aa! Dur. Tank. Buradan aramayacağız lan. Arama. Arama yeri nerede?
Inspector Tang?
What have you found?
Kafama karıştı, bir port varmış orada.
Got enough to bust Pop's store. But I also met a supplier, a guy named Fang Shen. Find out where he hangs out and I'll see if I can get something up.
I'll get back to you.
Şimdi. Tamam. Lan yine mi polis? Abi biz aranıyor muyuz? <coughs> Plakamız falan var adamlarda. Mafya ikide gibi. Kılık mı değiştirmemiz lazım? Ne istiyorsunuz lan bizden? Nereden geçiş lan? Oha! Oradan gitmem oğlum, orada polis var. Buradan da gitmem hemen. Şuradan dönelim. Acaba birini mi ezdik o anda da polis takıldı peşimize, onu anlamadım ki. Yoksa aranıyor muyuz full? O tank de polis değil miydi lan? Bunlar işbirlikçi polisler demek ki. Buradan. Ha, geldiğimiz yere geldik. Hı. Az önceki yere. Tamam. Konuşalım. Mink. Tipsiz. Seni kovaladım ben. Sen bana bıçak yaptın lan.
貨喺你度係嘛？
Bu, buydu galiba bıçakçı.
Got the stuff, right?
Don't worry, I got your stuff right here.
Now I can start making money.
Ne zamandır bu adama çalışıyor olduk ben onu anlamadım ki. Hapse girdik. Bunun yüzünden. Ah tamam. bin iki yüz kazandık. İyi. Upgrade nasıl yapılıyor ya? Çık çık. Bilmem ne bilmem ne tamam. Ha burayı ilk şuradan da ha tamam hatırladım burayı. Daha şurada amca yerleri süpürüyordu galiba, paspas sıkıyordu. Siz kimsiniz de bana karşı tutuyorsunuz lan? Sizin gibi tavukları ben. Sen horozdun değil mi lan? Sen benim üstüme atlamıştın lan küçükken köyde. Ha? Senin ben... Sizin ben... Hı. Tamam. Buyurun, ne istemiştiniz? Dağıtırım lan burayı. Dağıtırım burayı. Mikrodalga var burada. Kebapçı mebapçı yok ki buralarda. Oğlum çık lan şuradan. Oğlum. Allah Allah. Tamam şimdi şuradan bir görev daha var. O görevi de başka bölümde yapalım o zaman. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama. İn lan aşağı. İn aşağı oğlum. Şşş. Alo.
Buna konuşabiliyormuşuz. Taksici mi bu? Ha. Lan kaçırmayacaktım. Abi vallahi pardon, vallahi pardon. Yanlış tuş, yanlış. Hii! Ne pardon lan, senin ırzına geçerim ha. Gel gel gel. Tut tut tut. Şerefsize bak. Bana artistik mi taslıyorsun lan sen? Sen burada işini bitiririm oğlum bak. Şerefsiz taksici. Basılı tutacakmışım. Görmedim. Eve gidelim. Evimiz nerede? Evimiz nerede? Evimiz nerede? Nerede lan ev? Night Market. Temple. Bilmem ne park. Görev şeyi. Bilmem ne bilmem ne. İyi taksi varmış ya. Şey, gitmeme gerek kalmadı. Park. Oğlum bizim ev yok muydu lan? Hani verane olan, Apple televizyonu olan ev. Central. Beni şuraya götür. Bura ne adasıysa. İyi abi iyi tamam. Night Market'e götür. Buraya götür, buraya götür. Parking lot oraya götür. Yes. Hadi götür. Ha bu garajmış lan. Lan üç yüz on mu aldın? Yuh. Nereye götürdün de üç yüz on aldın lan? Benim evim nerede lan? Benim evim nerede abicim? Benim evim nerede ya? Evsiz miyim ben? Evsiz değilim ben ya. Benim evim nerede ya? Zaten poktan poktan arabamız var. Araba alamıyor muyuz biz? Benim evim nerede? Benim nerede evim? Kır şu camı. Tamam anladık. Sen niye park çıkışına park ediyorsun lan? Oo. Benim evim nerede lan? Benim evim nerede lan? Arabanın arkasında levye varmış. Şey boru varmış. Dur gel. Nerede lan benim evim? Aa,
Is this really happening?
ne yapıyorsun lan? Abi benim evim nerede? Cidden benim evim nerede? Hangisi ev?
Hmm. Buradaymış işte. Niye takside göstermiyorsun? İyi tamam. Eve de gidelim, videoyu bitirelim diyeceğim. Çok uzun olduysa da. Neyse iki dakika gidiverelim ya. Olmazsa hızlandırırım belki. Hadi. Lan alay mı ediyorum? Bir oraya bir buraya. Navigasyonlar da kafayı yemiş. Devirde navigasyonlara da güvenilmiyor. Tip tip hareketler bir oraya gönderiyor bir buraya gönderiyor. Alay ediyor sanki seninle. Sen kimsin de bizi alay ediyorsun lan? Parayla aldım oğlum ben seni. Ucuz bir navigasyon parçasısın, parçasısın yani yani. Sen kimsin? Tamam ev buradaymış. Ha tamam. Eve gelelim. Sleep deyince zaten herhalde kaydediyordur. Kapının içinden geçebilme yeteneğimize kor. Hadi çık ablacığım. Çık ablacığım.
Another thing, keep that low-life boyfriend away.
Oha kapı ne ayı. Uyu. Hadi kaydeder herhalde artık. Yatağına edeyim ben seni. Kaydetti mi? North Point. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki Sleeping Dogs videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın.